Kocaeli'den bütün Türkiye'ye günaydın. Bugün neredeyim? Kocaeli Başiskele ilçesinde bulunan Yuvacık Barajı. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Neredeyiz? Yuvacık Barajı. Yuvacık Barajı Kocaeli'nin içme suyunu sağlıyor. Son zamanlarda ve son yıllarda görülen kuraklık sebebiyle su çok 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 fazla çekilmiş. Artık Yuvacık Barajı kuruma noktasına gelmiş. Şu gördüğünüz oluklar, şuralar, ağaçlar, her yer sular altındaydı. Çok fazla çekilmiş. Görüyorsunuz. Hali içler acısı barajın. Yağmur yağmadığından dolayı gerçekten de son zamanların, belki son 10 yılın en kurak yaz sezonunu yaşıyoruz. Böyle giderse gerçekten de Yuvacık Barajı'nda su kalmayacak. Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. İki kişi var. İki kişi nereden katıldığınızı yazarsanız çok sevinirim. İsimler, nereden katıldınız? Bu turumda bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sohbet ederek turumu tamamlamak istiyorum. Sizlerle sohbet ettiğim zaman daha bir keyifli oluyor turum. Sabah 8'de evden çıktım, saat 10. 15 kilometre yol sürdüm. 15 kilometrenin sonunda bir kahvaltı ve sizlerle bu doğa harikası manzarayla baş başa bırakıyorum. Biraz daha gidelim. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Yuvacık Barajı'nda dağların arasında kaldığım için kesiliyor. Davut 15 selam Elif. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Kocaeli'den sizlere de selam olsun. Manzaramız bu şekilde dostlar. Oradan aşağılara inenler olmuş.
Biz de oralara gideceğiz şimdilik. Biz de oralara gideceğiz şimdilik. Suya girmeyeceğiz tabii ki ama. Şu karşılara gitmeye çalışacağım. Yeterince vaktim var bugün. İşe gitmek için erken. Davut ve Elif, selamınızı aldım. Teşekkür ederim. İzleyip destek olduğunuz için çok mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Bunun yer dağların arasında olduğu için bağlantı kopuyor sürekli. Keşke hep böyle gitsem diyorum ama bu sefer de bisiklet sürmenin bir anlamı kalmıyor. Aa, Deniz. Salık seli. Aleykümselam, hoş geldin kanalıma. Geldin kanalıma. Ara ara internet kesiliyor arkadaşlar. Dağların arasında olduğum için bağlantı kesiliyor. Bağlantı kesildiği zaman da kusura bakmayın, sizlerden çok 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 özür diliyorum. Kocaeli Yuvacık Barajı'ndan sizlere selam olsun. Nereden katıldığınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Beraber sohbet edelim, tanışalım. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Sağ olun. Dostlarım, hepinize selamlar, günaydın. Kocaeli Yuvacık Barajı'nda bisiklet sürüyorum. Tertemiz doğayla iç içe. Eyvallah, sağ ol.
Oy oy, Yuvacık Barajı'nı besleyen dere burası. Arkadaşlar, Yuvacık Barajı'nı bu dere besliyor. Selam. Dere bayağı kurumuş. Yuvacık Barajı'nın son hali bu. Son demleri. Şuradaki beyaz çizgilerin olduğu yere kadar buralar hep su doluydu. Belli oluyor. Son bir ay önceki geldiğimde böyleydi. Şimdi bayağı kurumuş kuraklık nedeniyle. Hadi sürmeye devam. Nerede kalmıştık? Halimiz bu şekilde. Şu karşılara geçmeye çalışacağım. Geçebilirsem. Tamam, tamam. Bol bol motorcular geliyor İstanbul'dan. Bugün 34 plakalı belki 20. motordur. Hepinize selamlar. Bağlantım kesilse de beni yalnız bırakmayıp desteklediğiniz için teşekkürler. Mesajlarınızı okuyamıyorum. Çok fazla güneş geliyor. Mesajlarınızı yazarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Alttan okuyorum. Hem şu an bisiklet sürüyorum. Hem sizler için güzel manzaralar, doğayı paylaşıyorum. Hem de mesajlarınızı okuyorum. Şu an iki kişimiz var. Üç tane beğeni var. Hepinize selamlar. Timur kardeşim, hoş geldin. Şu an Kocaeli'den canlı yayın yapıyorum. Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde Yuvacık Barajı'nda. Yuvacık Barajı'nda çok güzel piknik alanları, doğa yürüyüş alanları, trekkingler, bisiklet. Maşallah. Motorcular gidiyor.
Kardeşim, YouTube kanalım var. Hem bisiklet sürüyorum. Gittiğim yerleri video çekip YouTube kanalımda paylaşıyorum. Yani şu anda aksiyon kameram da burada görüyorsun. Hem YouTube kanalım için içerik üretiyorum. Hem de bisiklet sürüyorum. De bunu her zaman yapmıyorum. Bazen bisiklet sürüyorum. Sadece bisiklet sürüyorum bazen. Bazen de böyle gittiğim yerleri siz değerli arkadaşlarımla video çekip canlı yayın yapıp paylaşıyorum. Tek başına olduğum için şimdi dedin ya neden yayın yapıyorsun bisiklete binsene diye. Sebebini söyleyeyim. Sebebi şu kardeşim. Tek başına keyif vermiyor. Ben buradan zor oluyor ama bir elimle canlı yayını takip ediyorum. Bir yandan mesajları okuyorum. Keyif alıyorum. Yolculuk nasıl geçiyor hiç anlamıyorsun. Hem de tatlı bir rampa var. Tatlı bir rampa çıkacağım şimdi. Tabii yol nereye çıkıyor onu da bilmiyorum. Timur sen nereden katılıyorsun kardeşim? Bu yolu ilk defa çıkıyorum mesela Timur. Ben de bilmiyorum nereye gidiyor. Çıkıyorum öyle. Çıkabildiğim kadar çıkacağım. Birazdan soluklanmak için duracağım. Orada ne bakarsana bakacağım bu yolun nereye gittiğini. Buralarda yaşıyorum ama bu yolun nereye gittiğini bilmiyorum. Menevşe Yaylası. Nereye gidiyormuş bu yol? İnönü Yaylası. Ercova Yaylası. Karahasan Tesisleri. Gittikçe gidiyormuş bu yol. Ben de bilmiyorum. Bu yol Menevşe Yaylası, İnönü Yaylası'na gidiyormuş. Şaşırdım, ben de bilmiyorum. Serindere Kanyonu'na gidiyormuş. Tabelada Serindere Kanyonu'nu görünce girdim. Bakalım.
Madem Serindere Kanyonu'na giriyor bu yol. Benim aslında amacım az önce Yuvacık Barajı'nın karşısına geçmekti. Muhtemelen bundan sonra bir dik rampa çıkacak. Bilmiyorum çıkar mı? Bisiklet ve kamp. Kardeşim hoş geldin. İşte böyle bisikletçi ve kampçı dostlarımı gördüğüm zaman ayrı bir motive oluyorum. Ayrı bir destek oluyor. Beni en iyi sen anlarsın. Aleykümselam, hoş geldin. Kalpli kalbinizi canlı yayındaki mesajlarınızı alıyorum. Kalpleri görüyorum. Destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kocaeli Başiskele'den selamlar. Burası Kocaeli'nin Başiskele ilçesi. Yuvacık Barajı. Burada trekking yürüyüş yolları, bisiklet yolları, piknik alanları, mesire alanları var. Burada bisiklet sürmekten keyif alıyorum. Rize'den. Evet, Instagram'dan takip ediyorum. Muhtemelen doğru. Çünkü sizin Instagram'dan da paylaşımlarınız oluyor sürekli. Biliyorum. Rize'den deyince şimdi hatırladım. Instagram'dan da sıkı takipçinizim biliyorum. Tekerle bisiklet sürmek gerçekten çok zor oluyormuş. Bir elle telefon, bir yandan da aksiyon kameramla canlı yayın açık. Hepsini idare etmek zor. Önümde çok tatlı bir rampa var. O rampayı açtıktan sonra bakacağım navigasyona. Eğer ki böyle çok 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 dik rampalar varsa mecburen geri dönmek zorunda kalacağım. Çünkü saat vakit ilerliyor. İşe gideceğim. Eve gidip duş alacağım. Biraz dinlenmem lazım. Saat 3'te işe gideceğim. Çünkü çok fazla buraya çıkamayacağım. Bu rampayı çıktıktan sonra ne var bilmiyorum. Tatlı bir düzlük var. Aslında kafamda şu Yuvacık Barajı'nın karşısından baraja girenler karşıda piknik yapanlar vardı.
Orayı deneyimlemek istiyordum ama olur mu bilmiyorum. Alyoş, olay ne? Olay ne? Öncelikle izleyip destek olduğun için, kanalıma geldiğin için, izleyip destek olduğun için teşekkür ederim. Olay şu. YouTube kanalım var. Abone olursan sevinirim. Bisiklet sürüyorum. YouTube kanalım için içerikler üretiyorum. Bana destek olursanız sevinirim. Hava kötü mü? Hayır. Bugün hava 38 derece. Şu an saate bakamıyorum. Hava çok güzel. Ama burası deniz kenarında bir şehir olduğu için nem çok. Hem baraj var şu an, hem deniz var. Of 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 of. En sevdiğim rampalar. Burada nem çok. Sıcaktan o kadar çok şikayetimiz yok ama Ercüva Yaylası, Tepecik, Serinderine, İnönü Yaylası. Şikayetimiz o kadar yok ama nem çok. Nem bizi kahrediyor. Evet. Mesajını okuyorum kardeşim. Destek olduğun için ayrıyetten çok çok seviniyorum. Çok teşekkür ederim. Canlı yayındaki beğeni ve yorumlar çok önemli. Diğer videolarımı da izleyip beğenirseniz sevinirim. Rize'ye selamlar. Bu sene bir Rize turum mu olacak? Tur şirketiyle. Bir Karadeniz turu planlıyorduk. Sonra vazgeçtik. Antalya'ya gitmeye karar verdik. Bir dahaki sene bir Karadeniz turum olacak inşallah. Tabii tur şirketiyle geleceğim. Bisikletimle değil. Geldiğim zaman bisiklet ve kamp. Kardeşim isim paylaşırsan sevinirim. Paylaşmazsan da Instagram'dan yazışırız. Sana İzmit pişmaniyesi hediye etmek istiyorum. Gelirsem haberleşiriz inşallah. Diğer videoları izlemeye gidiyorum. Alyoş çok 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 teşekkür ederim izlediğin için. Diğer bu videolarıma da beğen ve yorum yazarsan çok sevinirim, çok motive olurum.
Sevgiyle sağlıcakla kal kardeşim. 3 kişi var. Bu yolun nereye gittiğini bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla burada tatlı bir rampa var. Motorcuların hepsi buradan gitti. Yayla var burada. Benim gelmek istediğim yol şurasıydı ama Yuvacık Barajı'nın şu karşısını görmek istiyordum. Bağlantı kesilebiliyor arada bir. Dağlar, gördüğünüz gibi dağların arasında kaldığım için telefon zor çekiyor. Canlı yayında bazen sekmeler olabiliyor. Bu yolun tam olarak nereye gittiğini, ne kadar rampa gittiğini bilmiyorum. Navigasyondan bakıp rota belirleyeceğim. Şimdilik sağlıcakla kalın.